Merhaba değerli arkadaşlar. Bir haftayı daha kapattık ve her zaman olduğu gibi bu haftada sizlerle birlikteyim. Bugün çekeceğimiz videolarda neleri işleyeceğiz? Çok kısaca anlatayım. Cuma günkü kapanışla birlikte günlükte yükselme sinyali veren, yani mum formasyonu oluşturan hisseleri bir tarayacağız. Onun dışında haftalık kapanışa göre, Cuma günü kapanışla birlikte haftalık kapanışa göre yükselme sinyali veren, mum formasyonu oluşturan hisselere bakacağız. Bir borsa yorumumuz olacak haftalık video içerisinde ve sonrasında bir e, M A C D çalışması yapacağız. M A C D'de hangi hisseler pozitife döndü hem günlükte hem haftalıkta. Geçen hafta çekememiştim. Bu hafta fırsat bulabilirsem e, büyük ihtimalle pazar günü e, bir de ilaveten şeyi paylaşacağım sizinle. Yani haftanın hisseleri Twitter'da da paylaşıyorum zaten. Bu taramalardan çıkan hisselerden hangileri bu hafta e, daha pozitif görüntüler sergileyebilir diye bir gözden geçiriyor olacağız. Videoda özellikle şunu belirteyim. Lütfen bunları yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Onun dışında şunu belirteyim. Bir süre üyelik noktasında durmuştum. Video paylaşamıyordum. Tekrar buna başlayacağım. Üye olursanız orada borsa eğitimlerini görüyor olursunuz arkadaşlar. Borsa ile ilgili vereceğim eğitimleri üyeler izleyebilecekler. Bunu da belirtmiş olayım. Ee, şimdi şöyle günlük videomuzla biz başlayalım anlatımlara. Ee, videoyu beğenirseniz, kanalı takip ederseniz sevinirim. Yaklaşık yedi bine yakın bir takipçimiz oldu. Takip ederseniz yedi bini tamamlarsak çok keyifli, güzel olacak benim için de. Bizim de motivasyonumuz bu gün sonunda. Şimdi şöyle şunu belirteyim. Günlükte bulacağımız hisseleri diğer noktalardan temel ve teknik analiz olarak mutlaka siz de bir gözden geçirin. Her zaman olduğu gibi burada günlüğü aldık. Hisse senedi takipçisinde burayı günlükte zaten günlüğe seçeceğiz. Filtrelerden arkadaşlar tümünü sıfırla diyeceğiz. Tümünü sıfırladıktan sonra buraya e, pat yazdığımız zaman bize mum formasyon listesi gelecek ve biz de beyaz marubozuyla her zaman olduğu gibi startı vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ortalamaları da özellikle açık tutuyorum ki önünde bir direnç noktası vesaire olur mu? Mesela Orma'da işte e, yirmi günlük ortalama otuz üç kırkmış, otuz üç kırk altı ile kapatmış Orma. Hemen biraz üzerinde. Güzel bir kapanış, pozitif o anlamda. E, ortalamaların üzerine atması ve marubozu oluşturması güzel bir sinyal. Şimdi hemen e, Burada şeyle e, günlükte e, Marubozu'yla beraber notlarımızı almaya başlayalım arkadaşlar. Orma Marubozu diye ilk notumu aldım. Onun dışında altın yağ madencilik yani bayağı bir e, yükselmeye devam ediyor. Görüntü öyle. Şimdi burada tabii gidişat ne olabilir? Önünde ne engeller olabilir? İşte iki kırklar hedefi olabilir ama çok erken bunları söylemek için. Biraz da yükselmiş gerçekten ortalamaların üzerine attıktan sonra. Ama Marubozu yapmış mı? Yapmış arkadaşlar günlükte. E, almadı da ben listeye ekledim. Yeşil gayrimenkul görünüyor. Yeşil mesela bakın arkadaşlar ortalama işte yirmi günlük ortalama önünde bir direnç oluşturabilir. Marubozu yapmış. Buranın üzerine kıramayabilir. Kırarsa daha pozitif görünür. Hani bu tür şeyleri mutlaka bir gözden geçirin derim. Onun dışında senkron arkadaşlar. Mesela önünde işte yüz ve iki yüz günlük ortalamalar görünüyor. Senkronu da listeye ekliyorum. Bu ortalamalar direnç oluşturabilir arkadaşlar. Balat'a baktığımızda da yine hemen önünde dirençler görünüyor. İşte hisse sekiz yetmiş yedi ile kapatmış. sekiz yetmiş sekizde ve sekiz seksen birde iki tane direnç var. Buraları kırmakta zorlanabilir bu ortalamaları. O yüzden bu hisselerde biraz daha dikkatli davranmakta fayda var arkadaşlar. Ve A T S Y H yani son dönem çok fazla karşımıza çıkıyor. Arda arda böyle çok ciddi bir yükselme trendine girmiş görünüyor. Özellikle burayla beraber şu dönemden itibaren e, kısa sürede iyi değerlenmiş ve yine bir marubozu yapmış. Ama aşırı değerlendiği için de mutlaka ama mutlaka dikkatli olmanızı, diğer temel analizlere falan bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi beyaz marubozudan sonra biliyorsunuz artık yani genel izleyiciler, e, tekrar tekrar izleyen izleyiciler yükselen engulfing yani yutan boğaya baktığımızı artık biliyorlar. E, burada Kozmo için bir analizi yapalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yutan boğada kendisinden önce üç tane kırmızı mum arıyoruz. Var mı? Yok. O yüzden bir düşüş trendinde demek çok mümkün değil. O yüzden yutan boğa diyemiyoruz arkadaşlar. Yani günlük kapanışta bir yutan boğamız yok. Ondan sonra yükselen haramiye bakıyoruz arkadaşlar. Ee, yükselen haramide de yine kendisinden önce üç kırmızı mum arıyoruz. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Lokman Hekim'e bakıyoruz. Burada da yok arkadaşlar. Nitekim bu mum da yeşilde değil zaten. İşte e, burada e, sistem bize şeyleri veriyor, filtreleri veriyor ama e, mutlaka ama mutlaka kontrolleri yapmamızda fayda var arkadaşlar. Çekiçte kriterlerinize uygun sembol yok dedi. O yüzden bakmıyorum. Ters çekiçte üç tane sembol verdi. I C B C T bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Kendinden önce üç tane kırmızı yok. O yüzden ben bunu listeye eklemiyorum. H L G Y O kendisinden önce e, kırmızılar yok. O yüzden bunu da eklemiyorum. Ve Arsan'a bakıyorum son olarak. Burada da yok arkadaşlar. Yani ne diyoruz?
Ters çekiçte de bir hisse karşımıza çıkmadı diyoruz ve dojilerle devam ediyoruz. Zaten dojiler bizim buradaki kontrol noktasında son durağımız. Dojilerden sonra video da bitiyor arkadaşlar. Evet, burada bir doji mumu oluşmuş mu? Evet, ama yine kendisinden önce üç kırmızı mum olmadığı için listeye eklemeyeceğim. Konya'da da hakeza durum aynı şekilde, Mavi'de aynı şekilde. Bursa Çimento'da bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir doji mumu var ama kendisinden önce üç kırmızı yok. Bunu geçtim. Ama burada şöyle bir durum var bu çimde. Bakın bir düşüş trendine girmiş hisse, ard arda gelen kırmızı mumlar ve perşembe günkü mum bir yutan boğa. Cuma günkü mum da bu yutan boğayı onaylayan bir ne arkadaşlar? Doji mumu. Yani e, bir onay mumu arkadaşlar. O yüzden bu çimi e, yutan boğa onayı diye ben e, listeme ekliyorum arkadaşlar. Yutan boğa onayı yapmış görünüyor. Ama şöyle bir handikap var tabii ki. Onu da söyleyelim. E, yirmi günlük ortalama hemen üzerinde, bu bir direnç oluşturabilir. Burayı kırarsa üç ellileri üç seksenlere kadar biraz daha rahat gidebilir arkadaşlar. F M I Z P. Burada da e, şey kendisinden önce üç kırmızı yok. O yüzden almıyoruz. Turkas'ta nitekim yok arkadaşlar. E, I H L G M'de yok. A D S'de bakıyoruz. Yok burada da. G S D D E burada da yok arkadaşlar. Işıklar Enerji. Mesela burada da bakın. Şimdi nasıl bir oluşum var? Aslında net bir oluşum yok. Burada da yeşile bakıyoruz. Burada da yok. İhlas yayına bakıyoruz. Yok. Mesela burada bakın üç kırmızı gelmiş. Ee, Koray G M Y O. Burada bir yutan boğa oluşmuş ve yutan boğayı onaylamış. Ee, K G Y O'yu da ben arkadaşlar yine yutan boğa onayı diye e, listeme ekleyebilirim arkadaşlar. Ortalamaların üzerinde olması da ayrı bir pozitif sinyal. Sekur'a bakalım. Yok. T G S S'e bakalım. Burada da yok arkadaşlar. Yani dojileri de bu şekilde gözden geçirdik. Hiçbir doji yakalayamadık ama kontrolleri sağlarken iki tane yutan boğa onayı yakalamış olduk. Burada da kontrol etmenin de bir diğer faydasını da bu şekilde açıklayabiliriz. Nitekim bakın arkadaşlar, bir yutan boğa onayı daha Cemaş'ta geldi. Cemaş'a da yine e, enteresan bu arada, yani bu kadar yutan boğa onayı gelmesi hakikaten ilginç e, bir durum. Ve nitekim bakın burada da yine bir yutan boğa onayı Peker G M Y O'da da var arkadaşlar. P E K G'ye de yine yutan boğa onayı diye ben notlarıma ekledim. Dördüncü yutan boğa onayı oldu bu arada. Ee, şimdi Dragonfly'dan sonra son doji mumumuz Mezar Taşı Doji'ye de bakıyorum. I S'i verdi. Doğru mu? Değil arkadaşlar. Şimdi günlük videomuzun sonuna geldik. Ee, günlükte kaç tane hisse çıktı karşımıza? üç, altı tane Marubozu, dört tane yutan boğa onayı, on hisseyi ben e, günlükte arkadaşlar listeme, tarama listeme ekledim. Bunların diğer kontrollerini de mutlaka yapın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bir hafta diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz.